Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yanımda Furkan var.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar yine Modsuz Survival'dayız gördüğünüz gibi. Furkan'a bugün de maden yapacağız. Öbür videoda yapamamıştık. Yetiştiremedik çünkü video çok uzamıştı. O yüzden bugüne kaldı maalesef. Hemen madene doğru ilerleyelim. Furkan, senin kazman var mı yanında? Sana atayım mı?
Maalesef yok. Hı.
Şöyle şöyle 3 tane atsam yeter bence. Şimdi gelelim. Az önce düşürdüm. Bunda zaten çok olmadı. Hemen şu hayvanları keselim. Şöyle. Furkan hadi. Hemen bizim Hobbit'e gidelim.
Ben de biraz oyun kasıyor.
Bende de biraz kasıyor, çankları açtım da. Şu ağaçları sonra keseriz. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız video hemen geldiğinde size de bildirim gelir. Benim taktik hemen yine aynısı.
Hatırladın mı? Öbür videoda like istemeyi unuttuk, kaç like
Evet arkadaşlar, like 50 like. 50 like sonra yeni videomuz geliyor.
gelmez bence.
Ben takipçilerime güveniyorum Furkan.
Nasıl ki? Emin misin?
Eminim. Biz yünleri buraya koyuyorduk sanırım.
Göreceğiz.
Buraya koyuyoruz.
Arkadaşlar atmazsanız da yani ne diyelim artık yani.
Atılacak başka bir şey yok.
Canınız sağ olsun, ne diyebiliriz.
Şöyle hemen envantere bak. İp var, ipi de.
Ne yok.
Şöyle hemen. Şuraya. Arkadaşlar video dışında biraz çalıştık. Şimdi aşağıya size birazdan göstereyim.
Hemen ben meşaleleri kapıp geliyorum.
Şöyle koyayım hemen. Zaten meşaleleri al. Bende biraz var. 26 tane var. Sen de biraz yap kendine. Furkan biraz oyunun sesini kısar mısın? Ben de biraz kısayım. Şöyle kadar yeter. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biraz içeriği yani düzelttik. Düzelttik Furkan'la beraber daha doğrusu. Ben buraya yerleşeceğim alt kısma. Üst kısım böyle kalsın bence. Alt kısma yeni eşyaları ben kendim yaparım. İşte böyle arkadaşlar. Şöyle.
Hadi gidelim.
Bekleme, hemen şuradaki yemeğimi de alayım.
Benim yemeğim yok.
Senin üstüne yemek gelmedi.
Yemek yok maalesef.
Tabii. Furkan senin üstüne tahta geldi mi?
Yok.
Gelmedi.
Gelmedi. Bakayım. Gelmez.
Koyu meşe. Gelmedi mi? Ben ne yaptım acaba? Ben bir tane hemen alalım.
Şöyle. Furkan sesini kısar mısın? Şunu şöyle yapalım. Şu et koyun etlerini de atalım.
Oldu mu?
Oldu. Madene girebiliriz. Ben gidiyorum, sen de geleceksin zaten değil mi?
Ben zaten madenimdeyim.
Madene indin mi? Arkadaşlar şöyle biraz video dışında kazmaz yaptık. 11 ineceğiz.
Ben devam ediyorum.
Furkan'la beraber diamond arayacağız. Bulduğumuz eşyalar da video dışında bölüşeceğiz. Şöyle hemen ineyim. Aynen Furkan sen o tarafa doğru kaz. Bu arada şurada kömür bulmuştum. Orayı hemen kapatayım şöyle. Sen ne buldun? Ben yine kömür buldum. Alma. Ben kendim alayım. Malzemeler bende toplansın. Beraber ortaklaşa bölüşürüz. Ben şöyle arkadaşlar hemen.
Yanlışlıkla aldım.
Üstüme atar mısın geri? Ben geri zaten şey yapacağım. Bölüşeceğiz ya.
Benim üstüm sıfırlanar.
Hatta Furkan gel sen de topla. Sonra bölüşürüz.
Sen topla kömürleri, sen topla.
Tamam o zaman sen kazmaya devam et.
Nasıl kazacağım? Hı, şu tarafta doğru. Bir tık iniyorum. Şöyle.
Tavan da kazmayı unutma şey olacak. Biliyorsun değil mi zaten?
Evet. Diyorum da.
Bir bloktan oraya kafamız çarpmasın. Yerlere de merdiven döşeyeceğim arkadaşlar.
Çok katmış.
O zaman daha hızlı, hemen hızlı hızlı gelip gelip gidebileceğiz. Arkadaşlar isterseniz biz biraz 11'e kadar kazalım. 11'e indiğimizde ben devam ederim videoya.
Bir dakika.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Biz kazdık, 11'e doğru indik. Şimdi mağara bulduk. Lav yerler. Ben su alıp geleceğim. Furkan aşağıda kazıya devam ediyor. Furkan çok da kapatma. Hemen sen kendini yol yap. Oradan geçersin.
Yol yaptım şu an.
Sen meşalen var değil mi?
Evet.
Dikkat et, demirleri, kızıl taşları al.
Kızıltaş buldum.
Tamam. Ben hemen evden arkadaşlar bir kova su alıp geleceğim.
Alamıyorum.
Creeper falan yoktur inşallah. Creeper varsa.
Alamıyorum kızıl taşları.
Nasıl alamıyorum?
Demir kazmam lazım.
Ha, bende var, ben geldiğimde alırım. Tamam sen arkada bırak.
Bayağı kızıl taş varmış şurada.
Su kovamız nerede de hatırlamıyorum. Ona teker teker bakacağım. Şurada mı?
İki kazma.
Şurada da yok. Şu an biz su kovamızı nereye koyduk? Yemek sandığında olabilir arkadaşlar. Ben hemen hatta şuradan bir şey aynen tamam buldum. Şu hemen şuraları da üstünden atayım. Şu gelmişken şu tavuk etlerini de atayım. Sadece şimdilik yine getiriyorum. Onları biriktiriyorum. Sonra şeye gideceğiz. End'e giderken diyecektim.
Geldi mi?
Şöyle ben üstte savaşıyorum Furkan. Bence direkt geleyim yoksa başım belaya girecek burada.
Aynen.
Bak arkadaşlar çok hızlı inebiliyorduk. Şuramız kafamız, şurası kafamız.
Ben de oyun arada bir bug'a giriyor. Karşıda su var. Benim aynen su gördüm.
Su mu var?
Oyun bug'a giriyor arkadaş.
Bak Furkan çok hızlı inebiliyoruz bu şekilde. Arkadaşlar size de tavsiye ederim böyle yerlere merdiven döşediğinizde bir de çok hızlı inip çıkabiliyorsunuz. Çıkması zor olabilir ama ben hemen şöyle bir kova suyu şöyle obsidyen olsun şöyle, evet. Furkan diamond gördün mü şimdiye kadar?
Hayır. Var. Bir dakika.
Diamond mı?
Bir dakika. Maden.
Maden desene, beni heyecanlandırdın. Şöyle arkadaşlar kızıltaşlar.
Gene kızıltaş.
Kızıltaşları ben toplarım.
Gene
Sen neden meşale atarak gitmiyorsun? Karanlık buralar. Canavar canlanabilir.
benim ekran ışığım açık ya. Hiç belli olmuyor, unutmuşum.
Benimki biraz açık.
Bu büyük bir maden çıktı, yetiş.
Raven mı?
Bir dakika.
Diamond de. Elmas kazma yapmayı çok istiyorum.
Pek bir şey göremedim ama burada kesin diamond çıkabilir.
Arkadaşlar ben kanatı çok istiyorum. Kanat almayı. O yüzden yani hemen Nether'a gidip orada Blaze falan öldürüp Ender Pearl'lerle birleştirip Ender gözü yapıp hemen End'e gitmeyi çok istiyorum.
Bence yetişmez.
Şöyle hemen toplayalım.
Büyük maden.
Allah lav. Az daha lava düşüyordum. Şöyle demir kazmadan kızıltaşlarda. Kızıltaşlar arkadaşlar güzel XP veriyor. Hem o yönü güzel hem de sistem falan yaparken mesela ben şeker kamışı farmı yapmayı düşünüyorum.
Abi kömürleri sana bırak.
Neredesin? Ne taraftan gittin sen?
Büyük madene gir. Benim ismime
Görüyorum da gidilecek. Üste mi çıktın?
bilmiyorum.
Ne taraftan gittin? Gelip beni alsana.
Bir dakika, örümcek var. Görüyor musun?
Şuradan mı gör? Yok, burayı da.
Şu taraf. Bir dakika.
Tamam da işte yer yok.
Bir dakika geliyorum.
Ha tamam buldum. Buradanmış. Şu ben kömürleri alayım.
Kafamın üstünde maden varmış. Bir tane daha yeni fark ettim.
Lav falan yok değil mi?
Yok.
Ha, kızıltaş var yine.
Sen kızıltaş ve kömürleri topla. Ben şurada
Şöyle hızlı hızlı toplayalım.
Şuraya bir ışık koyayım. Karşıda su gördüm. İlk buralar keşfedelim.
Hemen şöyle kömürleri hızlı.
Benim gittiğim yere gel.
İnşallah diamond çıkar. Su var.
Benim şu an
Spawner bulursak da farm yapıp kasabilirim. İskelet farmı çok iyi olur mesela çıksa. Hem o
örümcek görmüştüm karanlıkta ama var mı bilmiyorum.
creeper falan çıkmasın da. Bir şey yok bence burada.
Burayı da keşfettim.
Ve burası şimdi çökebilir kafamız.
Burada da bir şey yok.
Ben bir arkada bir şeyler görmüştüm maden ama. Ne gördüm?
Kazmanı dikkatli kullan.
Heh, demirmiş. Bende iki tane yarım canlı, bir tane de demir kazma var. Demir kazmayı diamond için yaptım.
Benim iki tane kazmam var. Tane.
Demir de bayağı lazım oluyor. Zırh yapacağız çünkü.
Burada kömür var. Gelip alır.
Sen alsana. Ben şimdi seni orayı bulana kadar. Burada da var bir sürü. Onları topluyorum. Örümcek sesi geliyor sanki. Biraz oyunun sesini biraz açalım.
Sana demiştim örümcek.
Spawner olabilir arkadaşlar.
Göstereyim mi yeri?
Furkan sesin geldiği yere doğru gitsene.
Bak şu aşağıda.
Baksana bir.
Şurada. Gel.
Spawner falan var. Ben bir dakika geleceğim. Bir şey kalmadı değil mi?
Şurada örümcek gördüm.
Nasıl çıkacağım? Şu meşaleyi kırmak zorundayım. Su koyacağım için kırılacak zaten. Şurayı koyamadım. Şöyle çıkalım. Suyu geri alalım. Allah. Hızlı hızlı toplayalım.
Gördün mü beni?
Daha bakmadım. Ben şuradaki kömürleri alacağım. Belki senin dediğin kömürler burası.
Ben karşıya
Creeper falan görürse kaç direkt, ölme. Malzemelerini kurtarırım derken ben de ölürüm aslında.
aldım.
Furkan biz 20'ye falan çıkmışız. Burada diamond olmaz. Aşağı inmemiz lazım.
Bence bu maden kaç dakika oldu?
Allah. Bir dakika. Neyin yerine alayım? Hemen şuranın yerine alayım.
Bak kaç dakika oldu?
Ne?
Video.
Arkadaşlar videoları 15 dakika civarı bir şey yapmak istiyorum. Uzarsa 20 dakika falan olabilir. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ben topladım. Ama Furkan kömürler nerede? Senin dediklerin onlar mıydı?
Örümceğe girişi var.
Sende örümcek mi? Spawner var mı?
Öldürdüm. Bir dakika bir bakalım. Bence yok. Küçük bir yer çünkü. Üstüne
Kömür var.
dolanmalı.
Var mı? Kızıltaş mı demir mi? Ha demir.
Hı.
Yardım etmişti. Biraz da taş toplayalım çünkü taşım
Karşıdan maden çıktı.
çok iyi. Aa, altın da maden, dur kırma düşersin. Aşağı nasıl ineceğiz? Su var.
Çekil.
Bekle bir dakika. Çekil.
Çekil. Şuradan da kırayım.
Sen bu tarafa git, ben üst tarafa.
Demir kazmayla mı kırıyorsun?
Hayır. Taş kazma.
Ne? Anlamadım az önce dediğini.
Sen aşağı git oradan. Bak orada demir falan gördüm ben. Onları al. Ben şurada kömürleri falan toplayayım, etrafa bakayım.
Ben aşağı gittim maalesef. Düştüm yani. Ay keşfettim.
Bayağı kömürümüz oldu.
Aynen. Suyu geç.
Sana ne kadar şey var demir?
40.
40 mı?
Hı hı.
Bende kaç tane var? Bende 9 tane var değil mi? 9 tane var. Bir sürü de kızıltaştan kömür var. Ben istersen malzemelerini bana şarj biterse malzemelerini silinebilir ya. Oo, ben burada da maden buldum.
Orayı keşfettim mi?
Ha, keşfetmişiz burayı.
Keşfettim.
Zaten buradan geldik sanırım. Aa, ben acıkmışım, görmedim.
Ben biraz. İki barım boş değil yani.
Şimdi az önce sudan geçtiğin yerde ne var aşağıda?
Bakmadım pek. Orayı keşfettim ben.
Bakmadım mı? Burayı keşfetmiştik zaten şöyle. Suya doğru yüzmek de zor oluyor. Şurada bir meşale kırılmış. Buraları keşfetmişiz zaten. Bir de ben de bekle. Ben de geleyim. Şöyle hemen.
Gel gidelim. Bitti zaten.
Ben arkadaşlar bugünlük bence bu kadar maden yeter.
Her yerini keşfettim.
Çok verimli geçti. De ben Furkan seni kaybettim sanırım.
Ben
Biz buraya nereden indik? Beni neden beklemedin? Sana bekle dedim. Sen bir dakika dur. Sudan yukarı çıktım.
Aha. Biz buraya nereden geldik ya doğru?
Buradan mı geldik? Yok, burayı ben aydınlattım. Buradan gelmedik. Allah. Aşağıdan da gelmedik.
Duvarlardan hepsine
Şuradan mı geldik acaba?
aşağılardan geldik sanki.
Zaten bir yerden gelmiş olabiliriz diyeceğim de. Ama burada kömür var.
Bilmiyorum.
Meşalem var mı? Çok karanlık, gelsene.
Var.
Canavar falan çıkabilir. Zombi sesleri geliyor.
Bana biraz yemeğini var.
Gelsene. Meşale atar mısın şuralara? Benim meşalem bitti de. Kazman sağlam mı? Var mı yani kazman da?
Var.
Tamam.
Buradan elmas çıkabilir. Hadi kenarlara bir bakalım.
16'dayız. Yani.
Gel bir lava bak. Lav var.
Bir dakika. Şu kömürleri toplayayım. Buraya gel, meşale atar mısın?
Şu anda 11'e indim. 11'deyim.
Tamam, orada diamond kesim vardır. Lav.
Altın var.
Altın mı?
Evet, altını gördüm.
Tamam, idare eder.
Ben gidiyorum.
Burada bence başka bir şey de yoktur arkadaşlar. Şu kömürleri alayım, alabildiklerimi.
Lava düşmem inşallah. Lava düşmezsem iyi olur.
Size çok sıkmayayım. Zaten video uzadı biraz. Furkan yanıma gel. Videoyu burada kapatalım bugün de.
Sen bence benim.
Bekle, geliyor.
Ama riskli. Lav var.
Nereye gittin sen şimdi diyecektim. İsmi gözük.
11'deyim. Gel.
11'desin.
Gitme gitme. Gitme.
Meşale atsana obsidyen üstüne.
Karşıyı gördün mü? Bak orada altın.
Hani?
Evet. Aha orada. Niye böyle yap?
Kazmadan kaz karşıya doğru neredeyse ben göremedim tam da. Ben de sana yardım edeyim.
Aha.
Ha.
Altını kazacağım.
O bir sürü var. Güzel.
Allah!
Varmış. İki. Bir tanesi var.
Ne? Neyi?
Altın.
Ha. Şurada diamond olabilir diyorum da.
Kaç tane çıktı?
Benim karakter shift'ten kalkıyor.
Sana yanlışlıkla vuracaktım bak.
Vurma sakın. Meşaleleri geri koysana. Ay suyu alamadım.
Sana geldi. Sana geldi.
Suyu alamadım.
Sana geldi meşale.
Şöyle. Tamam. Şu üstte de demir var, onu da alayım.
Şuralar. Videomuzu bitirelim artık.
Tamam, buradayım. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.